Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Yılda iki kez asgari ücret belirleme sona eriyor. Yüksek enflasyon karşısında maaşların eriyip, çalışanların ezilmemeleri için asgari ücret diye yılda iki kez zam yapmak zorunda kalan iktidar, yeni ekonomi yönetimiyle birlikte bu uygulamadan geri adım atma kararı aldı. İktidara yakın kaynakların ekonomi yönetimi kurmaylarından elde ettiği bilgiye göre asgari ücret, yeni yıldan itibaren yılda bir kez belirlenecek. Yıl içerisinde asgari ücrette iki kez sağlanan artış uygulamasının enflasyonist etki oluşturduğunu savunan ekonomi kurmayları, bundan vazgeçilip yılda tek zamla bu etkinin kırılacağını iddia ediyorlar. Enflasyonla mücadelenin sekteye uğramaması için yılda tek zamda ısrarlı olan ekonomi kurmayları, yılın ikinci yarısında yapılan zamların fiyatları daha da tırmandırıp enflasyonun düşüşüne engel olduğu görüşünü savunuyorlar. Erdoğan'ın faiz sebep, enflasyon sonuç siyasetiyle ülkeye kabus gibi çöken yüksek enflasyona karşı asgari ücretin yılda iki kez belirlenmesinin bile yetersiz kaldığı siyasi partiler ve sendikalar tarafından geçmişte defalarca gündeme getirilmişti. Bu konuda ilk çıkışı yapan İYİ Parti lideri Meral Akşener, çalışanın emeğinin enflasyona karşı korunabilmesi için asgari ücrete 3 ayda bir güncelleme yapılması çağrısında bulunmuştu. CHP Erzincan Milletvekili Mustafa Sarıgül asgari ücretin her 4 ayda bir güncellenmesi gerektiğini belirtirken, HDP'de geçtiğimiz yıl meclise verdiği yasa teklifiyle asgari ücretin 3 ayda bir yeniden belirlenmesini önermişti. DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu da asgari ücretin yılda iki kez belirlenmesinin yetersizliğine dikkat çekip, bizim önerimiz, enflasyon tek haneli rakamlara düşene kadar asgari ücretin ve bütün ücretlerin yılda 4 kez güncellenmesi gereklidir açıklamasında bulunmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.